Tüm yanılmalar, tüm yamulmalar bu kelimeni hayata aktarmamaktan başlıyor. Tüm sorunlar, tüm savaşlar, tüm kavgalar bu kelimenin tahrif etmekten ve bu kelimenin yanlış anlatılmasından kaynaklanıyor. Allah adından batıl dinler, yollar, mezhepler, ırkçılık, tarikatçılık, türbeçilik ve tüm batıl görüşler, tüm izimler bu kelimenin hakkını vermemekten kaynaklanıyor. Tüm sorunlar burada. Bu kelimeyi hakkıyla icra etmemekten ve tüm çözümler de buradan. Yani tüm çözümler de bu kelimenin hakkını vermekle, yani Allah'tan başka ilah edinmemekle tüm sorunlar çözülür. Fazla mı abarttım diyeceksiniz. Hayır, eksik söyledim aslında. Bir insanın dünyada ve ahirette kazandığı ve elde ettiğini tüm, yani kazancı da kaybı da bu kelimeye bağlıdır. Yani şöyle bir soru sorabilirsiniz. Toplumun en büyük sorunu sizce bu mu diyeceksiniz. Evet. Bu toplumun en önemli sorunu budur. Sizce nedir? Ekonomi mi? Sağlık mı? İktisat mı? Yani Allah isteseydi ekonomini kaldırmak için bir iktisatçı, sağlık için doktor, teknolojini yükseltmek için mühendis gönderirdi. Fakat böyle yapmadı. Tabii ki tüm bunlar bir toplumun en önemli ihtiyaçlarından birisidir. Bunların olmaması en önemli bir eksikliktir. Fakat bir insan mühendis olmayabilir, doktor olmayabilir, malı olmayabilir. Fakat her bir insan Müslüman olmak, Hakka kulluk etmek ve Allah'tan başka ilah edinmemek zorundadır. Her bir insan kendi insanlığını koruması için, özgürlüğüne kavuşması için bu kelimenin hakkını verip yaşaması ve kendi değerlerini koruması için bu kelimenin hayatına aktarması gerekiyor. Tüm nebiler, tüm kitaplar geliş amacı bu kelimeni anlatmak olmuştur. Örneğin vereceğim bir Enbiya suresi 25. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim.
وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي اِلَيْهِ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Senden önce her elçiye şunu söylemişizdir. Benden başka ilah yoktur. Yalnız bana kulluk edin. Kur'an'dan önceki, Muhammed Aleyhisselam'dan önceki tüm kitaplar ve tüm elçilere bu gönderilmiş. Bu kavram ve La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah edinmemeleri söylenmiş ve anlatılmıştır.